Kısmi türevli denklemlerin çözüm türleri. Üç tür çözüm var. Genel çözüm, özel çözüm ve tekil çözüm. Önce birinci mertebeden kısmi türevli denklemler için inceleme yapacağız. Şimdi denklemi f, x, y, u, u, x, u, y eşittir sıfır şeklinde alalım. Burada u bağımlı değişken, x ve y bağımsız değişkenler. Şimdi bu denklem için genel çözüm bir tane keyfi fonksiyon içeren çözümdür. Keyfi fonksiyon demek istenildiği gibi seçilebilen fonksiyon demektir. Şimdi genel çözümler iki tipte olabiliyor. Açık denklem şeklinde olanlar, bir de kapalı denklem şeklinde olanlar. Şimdi açık denklem şeklinde olanlar u'nun tek başına çekilebildiği denklemler. Kapalı denklemlerde de u'nun tek başına bırakılamadığı denklemlerdir. Şimdi açık denklem u eşittir bir fi fonksiyonu içinde x, y, bir f fonksiyonu, bunun içinde başka bir fonksiyon, psi fonksiyonu, x, y, bu biçimde yazılabilen denklemler. Şimdi burada fi ve psi başlangıçtaki denkleme göre belirlenmiş uygun fonksiyonlardır. Bu fi ve psi uygun olarak belirlenmiş fonksiyonlar. Buradaki f fonksiyonu ise keyfi fonksiyondur. Şimdi kapalı denklem şeklinde olanlarda u'yu tek başına bırakamıyoruz. Bir fi fonksiyonu içinde x, y, u, bir f fonksiyonu, bunun içinde psi fonksiyonu, x, y, u, parantezleri kapattık, eşittir sıfır. Bu şekilde ifade edilebilen denklemler. Burada yine f keyfi fonksiyon, küçük f, psi ve fi ise uygun olarak belirlenmiş fonksiyonlar.
Şimdi açık denklem şeklindeki bir ifadenin çözüm olup olmadığını anlayabilmek için bu ifade kısmi türevli denkleme yazılır. Tabi burada U x'i ve U y'yi belirleyerek yerleştirmek gerekiyor. Şimdi yerleştirme sonrası eğer özdeşlik oluşuyorsa gerçekten de bu ifade çözümdür. Kısmi türevli denkleme yazılır. Özdeşlik oluşmalıdır diyelim. Özdeşlik oluşmuyorsa demek ki bu ifade çözüm değil. Şimdi kapalı denklem şeklindekiler için de burada kısmi türevler alarak f keyfi fonksiyonu yok edilir. Bu yok etme işleminden sonra başlangıçtaki bu kısmi türevli denklem elde edilebiliyorsa gerçekten de bu ifade çözümdür. K T D'nin oluşması gerekiyor. K T D oluşmalıdır diyelim. Şimdi özel çözüm genel çözümden elde ediliyor. Genel çözüm de keyfi fonksiyona özel seçimler yapılarak elde edilen çözümdür. Belli koşulları sağlayan çözüm diyebiliriz. Tekil çözüm ise genel çözümde keyfi fonksiyonun hiçbir seçimiyle elde edilemeyen ama kısmi türevli denklemi sağlayan çözümdür. Yani genel çözümdeki f keyfi fonksiyonunu nasıl seçersek seçelim elde edilemeyen ama kısmi türevi denklemi de sağlayan çözüme tekil çözüm diyoruz.
Soru: U eşittir U X Y olmak üzere y çarpı U X eksi iki y çarpı U Y artı U eşittir sıfır. Kısmi türevli denkleminin genel çözümü U eşittir kök y çarpı f iki x artı y denklemidir. Gösteriniz. Burada f keyfi fonksiyonudur. İstenildiği gibi seçilebilen fonksiyon. Şimdi açık denklem şeklinde ifade edilmiş. Şimdi u'nun x'e göre ve y'ye göre türevlerini alarak denkleme yerleştirmeliyiz. Şimdi u'nun x'e göre türevini alalım. Şimdi bu ifadenin x'e göre türevi alınırken şurada x olmadığı için sabit gibi düşünürüz. Kök y'yi olduğu gibi yazarız. Şimdi şu ifadenin f iki x artı y'nin x'e göre türevini almalıyız. Şimdi zincir kuralı uygulayacağız. F'in türevi içindekini olduğu gibi yazdıktan sonra içinin türevi, yani iki x artı y'nin türevi x'e göre türev iki. U y'yi bulalım. Şimdi u'nun y'ye göre türevi, y burada var, burada da var. Aralarında da çarpı var. Çarpımın türevini yapmalıyız. Birincinin türevi bir bölü iki kök y çarpı ikinci f iki x artı y artı diyeceğiz. Birinci olduğu gibi kök y çarpı ikincinin y'ye göre türevi, f'in türevi iki x artı y çarpı içindekinin y'ye göre türevi, y'ye göre türev bir. Bunları denkleme yerleştirelim. Y çarpı U x'in olduğu yere buraya şu ifadeyi koyuyoruz. Kök y çarpı f üssü. Şimdi iki x artı y kısmını yazmıyorum. Daha sade olsun diye. iki eksi iki y çarpı U y'nin yerine de şu ifadeyi koyacağız. Artı olduğu için bir parantez açalım burada. bir bölü iki kök y çarpı sadece f diyelim. Parantezini yazmayalım. Artı kök y çarpı f üssü. Daha sonra da artı u kısmı var. U'nun yerine de şu ifade kök y çarpı sadece f yazmak yeterli. Acaba bu ifade gerçekten sıfıra eşit mi?
Y kök y çarpı f üssü iki. ikiyi şuraya alabiliriz. Eksi. Şimdi burayı dağıttığımız zaman şöyle iki y ile iki kök y sadeleşecektir. Kök y kalır. Yanında f eksi iki y kök y f üssü artı kök y f. Bu gerçekten sıfır oluyor mu? Şimdi iki y kök y f üssü burada artılı olarak, burada eksili olarak bunlar birbirini götürür. Eksi kök y f artı kök y f, bunlar da birbirini götürür. Gerçekten de özdeşlik oluşuyor. sıfır eşittir sıfır oluştuğu için bu denklem kısmi türevli denklemin çözümüdür. Bu denklem için özel bir çözüm yazalım. Şimdi genel çözümdeki f iki x artı y kısmını mesela iki x artı y'nin karesi olarak düşünebiliriz. U eşittir kök y çarpı iki x artı y'nin karesi. Bu bir özel çözümdür. Başka bir özel çözüm. U eşittir kök y'yi yazdıktan sonra şimdi f iki x artı y kısmını e üzeri iki x artı y olarak seçersek başka bir özel çözüm elde etmiş oluruz. Başka bir soru. U eşittir U X Y olmak üzere U X kare artı dört x çarpı U X artı iki x kare eşittir iki u kısmi türevli denklemi için genel çözüm U eşittir bir bölü iki fy kare eksi x kare artı x çarpı fy denklemidir. Gösteriniz. Burada fy keyfi fonksiyondur. Şimdi denklemde ux geçiyor. O yüzden şu ifadenin x'e göre kısmi türevini alalım. bir bölü iki katsayı başına yazıyoruz. Köşeli parantez. Şimdi fy kare x'e göre sabit durumda. Bunun türevi sıfır.
Eksi x karenin türevi eksi iki x artı şimdi x çarpı fy'nin türevi, x'e göre türev alırken x'in yanındaki katsayı gelir fy. Bunu düzenlersek şu iki ile ikiye sadeleştirdiğimiz zaman eksi x artı fy şeklinde bir ifade geliyor. Şimdi bunu denkleme yerleştirelim. Şurada ux var. Şurada da ux var. Bunları bu şekilde değiştireceğiz. Eksi x artı fy kare dört x çarpı eksi x artı fy artı iki x kare eşit mi acaba iki u'ya? iki çarpı u da şu ifadenin tamamı. Çengel parantez açarak yazalım. bir bölü iki fy kare eksi x kare artı x çarpı fy. Şimdi parantezin karesini alıyoruz. X kare eksi iki x fy artı fy kare. Şurayı dağıtırsak eksi dört x kare artı dört x fy artı iki x kare eşit mi acaba? Şimdi bu ikiyi dağıtalım. iki ile bir bölü ikinin çarpımı bir yapar. Fy kare eksi x kare geliyor. iki ile burayı çarpınca da iki x fy. Şimdi sol tarafta düzenleme yapalım. Şurada x kare eksi dört x kare artı iki x kare. Bunları birleştirerek eksi x kare eksi iki x fy artı dört x fy, bunları da birleştirelim. Artı iki x fy gelir. Bir de şu var. Fy'nin karesi.
Bu eşit mi acaba bu tarafa? Fy kare eksi x kare artı iki x fy. Şimdi fy kare bu tarafta da var fy kare. iki x fy burada da yine iki x fy eksi x kare eksi x kare tıpatıp birbirine uyuyor. Özdeşlik oluştuğu için bu ifade kısmi türevli denklemin çözümüdür. Burada tekil çözüm u eşittir eksi x kare ifadesidir. Şimdi genel çözümde f y'yi nasıl alırsak alalım hiçbir şekilde bu ifade oluşmuyor. Eksi x kare ifadesi. Bunu denkleme koyunca denklem sağlanıyor. Ux eşittir eksi iki x olacaktır. Bunu denkleme yerleştirirsek şuraya eksi iki x'in karesi artı dört x çarpı buraya yine eksi iki x artı iki x kare iki çarpı eksi x kare. dört x kare buradan eksi sekiz x kare artı iki x kare eksi iki x kare. Şimdi sol tarafı düzenlersek dört eksi sekizden eksi dört artı ikiden eksi iki x kare gelir. Eşittir eksi iki x kare. Özdeşlik oluşuyor. Denklemi sağlıyor.